Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Malumunuz 14 Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor. Biz de sizler için Ünye Kuyumcular Dernek Başkanı Nuri Kumaş'ı ziyarete geldik. Gelin birlikte fiyatları öğrenelim.
Evet, öncelikle Mevlana kültüründen gelen seven ve sevilenler günü dediğimiz 14 Şubat Sevgililer Günü herkesin kutlu olsun diyoruz. Bakın vatandaşlar neyi tercih ediyor? Sevdiğini herkes, eşi, baylı bayanlı ne mutlu olacaksa onu tercih ediyor. Genelde mücevher oluyor, elmas oluyor, pırlanta oluyor. Çünkü bunlarda ciddi bir kampanya oluyor. Gördüğünüz gibi görsellerini de zaten çektiniz, bakıyorsunuz. Burada bütün markalar ve tasarımlar Ünye olarak biz bu özel günlere, bu özel haftaya hazırız. Ve hazırlığımızı yaptık. Kampanyalar ciddi şekilde devam ediyor. Bu künye oluyor, küpe oluyor, yüzük oluyor. Her türlü takı tercih ediliyor efendim. Altında bir türbülans yaşadık. 2021'e de o türbülansın yatay geçişiyle devam ediyoruz. Bu fiyatlar da güzel. Biz bu fiyatların biraz daha türbülanslı düşük olmasından memnunuz. Çünkü alım gücü kuvvetlendikçe bizim işimize olumlu yönde etkiliyor. Fiyatlar da bugün 398'e bileziği satıyoruz. Çeyreği de 700 TL'ye satıyoruz efendim. Yüzük fiyatları bakın 499'dan başlıyor, 550'ye kadar ve bu ve üzeri devam ediyor. Bakın bir karat özel mesela 50 bin liraya da yüzüğümüz var. Mücevherde işte 2000 liraya da elmasımız var. Normal takıda mesela 1500 liraya sıra taşımız var. 500 liraya tek taşımız var. Böyle devam ediyor. Herkese iyi haftalar, iyi yatırımlar, sevgili günler diyoruz.